Herkesin gözü bu çocukların üstünde. Ha yani insanlar da haklı baktığında şimdi o kadar birbirine yakışan bir çift ki böyle ayla güneş gibiler canlarım benim maşallah. Ya bu kadın nerede kaldı? Boşu boşuna gelmedik inşallah ha.
Ay Süreyya niye boşu boşuna gelelim ya? Ama sen az bir sus artık. Car car car.
Diyorum ki bak şimdi Mahir biraz fazla bağırıyor ya. Ya duyuyorum ben sesini. Eşine biraz fazla bağırıyor. Acaba ağzını dilinde mi bağlatsak onu?
Delirme Süreyya. Yani biz nazar için geldik. Oğlanın dilini bağlamaya değil.
Aa! Koca karı sen gene mi geldin ya?
Bana bak, bana taktı. Vallahi kafasını bir koparacağım.
Ya hanım anne saçmalama. Bak iki üfürür vallahi çarpıverir bizi maazallah.
İyi günler. Ee, biz bugün Afet Hanım için gelmedik, benim için geldik.
Biliyorum. Oğlun Mahir için gelmişsin.
Tövbe estağfurullah. Nasıl bildi?
Evet, oğlumun adı Mahir.
Senin bu oğlunun evliliğinde ipler gerim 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 gerilmiş. Koptu kopacak.
Bağlayabiliyor muyuz? Hayır, kopmadan onu bağlayabiliyor muyuz?
Karısına bağıra bağıra bağıra. Mahvolmuş bunlar. Bunların ilişkileri soğumuş, buz gibi olmuş.
Ay tövbe estağfurullah.
Isıtabiliyor muyuz? Hadi soğumuş dediniz ya, ısınır mı?
Bacım sen iste, ben onların arasını böyle fokur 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 kaynatırım.
Ay.
Bak şimdi, sen az dur az dur.
Ay.
Tövbe estağfurullah. Ya bu nasıl bir nazar? Çekmece açılıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bu. Bak şimdi.
Ultra kaynama paketi. Sen işini ancak bu çözer. Al. Ha bu da nazar duası. Ee, biliyorsunuz siz zaten hediye.
Ha bir dua alanı bir dua bedava. E çok iyi.
Peki biz ne yapacağız bu kaşıklarla?
Ha şimdi. Siz şimdi bu kaşıkları isterseniz yatağının altına, isterseniz yastığının altına koyarsınız. Ondan sonra bu ikisi böyle bu kaşıklar gibi böyle birleşecek.
Ay, ay ben de kaşık istiyorum. İnşallah.
Merhaba. Buyurun.
Merhaba. Bu kafenin sahibi siz misiniz?
Evet benim.
Ne kadar hoş, ne kadar güzel bir kafeniz var.
Teşekkür ederiz.
Ya ben yandaki Şehrazat Atölye'ye geldim de ama kapalı galiba.
Ee, evet, bugün erken çıktılar.
Hadi ya. Tüh. Benim bir iş teklifim vardı da onlara.
Ee, yarın tekrar gelin. Ya her gün burada olurlar.
Keşke. Yarın şehir dışına çıkıyorum. Toplantım var. Tüh. Nasıl yapsak acaba ya? Aslında bir saniye. Ben size kartımı vereyim. Ben kapalı çarşıda halıcıyım. Sadece özel el dokuması halılar satıyorum. Onlara kartımı verseniz ve beni aramalarını söyleseniz sizden rica etsem olur mu?
Tabii. İletirim ben.
Çok güzel, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu arada kafeniz gerçekten çok şık.
Sağ olun, her zaman bekleriz.
İnşallah, İnşallah. Hoşça kalın.
Ya Raşit'in malları eksiksiz teslim etmek için tek bir şartı var. O da Lord'la tanışmak.
Öyle bir şey mümkün değil, bunu sen de biliyorsun.
Ee yani?
Seni uyardım değil mi? O savaşa güvenme dedim. Raşit'e malları o verdi.
Ya tamam, haklısın, haklısın. Savaş bana ihanet ediyor.
Söyledim ben sana, tamam mı? Bak gidip konuşamayacaksan ben konuşurum. Tamam mı? Çekerim.
Olmaz, olmaz, dur. Olmaz. Senin konuşmanla olmaz. O zaman konuşmaz. Merak etme, merak etme. Sen bana bırak. Ben birkaç güne çözeceğim bu işi, çözeceğim. Ne konuşuyor lan bunlar? Ya sen bana güven.
Ben hazırım. Gidelim.
İyi. Hadi tamam ama bundan böyle yaramazlık falan yok inşallah.
Yok yok. Yok gayet gayet.
Ya insanın bir adı çıkmasın ya.
Evet.
Tamam, tamam kızım tamam. Hadi ben geçtim içeri. Hadi iyi geceler hadi.
Eyvallah, iyi akşamlar. Hadi soğuk oldu. Gidelim biz de eve güzel güzel.
Mahir bir teklifim var sana.
Ne teklifi?
Seni yemeğe davet ediyorum. Şöyle güzel, şık bir yerde yemek ısmarlayayım sana.
Nereden çıktı bu şimdi?
Ya ne bileyim hiç biz seninle böyle baş başa güzel bir yere yemek yemeye gitmedik ya. Bendensin.
Senin paran var mı? Ya dükkan daha iş yapmaya başlamadı, o yüzden soruyorum.
Ya otel için hani bileziklerimi bozmuştum ya. Oradan kaldı biraz.
Aha, tamam. Ee, gidelim yemek yiyelim. Yiyelim ee, ama bendensin kısmını bir kenara bırakarak. Tamam.
Ya niye Mahir?
Ben Urfalıyım. Hiç öyle ısrara gelemem, hayır.
Ya Mahir.
Sen söylemiş oldun, öyle düşün. Hadi, hadi.
Ya of.
Ölmedin değil mi Canfeza?
Efsane. Maşallah sen hemen toparladın ha. İyisin değil mi?
İyiyim abla sağ ol.
Ha. İyi ol, iyi ol. Bak kendine çok iyi bak tamam mı? Çünkü sen bana yardım edeceksin. Ee, ne de olsa karnımda veliaht taşıyorum.
Ya mucize gibi bir bebek. Nasıl oldu biz de anlamadık. Ha ha unutmadan şunu da çıkarayım. O ne Ferman? Babacığım bu çok sevgili karıma aldığım bir hediye. Biraz küçük ama.
Ay hadi ya mi?
Hı.
Aa, Ferman. Dur, dur sürpriz olsun kapattım. Tamam. Açayım mı?
Aha, dur dur açma. Aç bakalım.
Ay. Ah, bu. Ah Ferman. Bu Hint seti.
He Sevdem, Hint seti. Ya doğum gününde araya bir sürü olaylar neyim girdi ya işte o zaman takdim edememiştim. Şimdi herkesin önünde takdim etmek istedim.
Kocam. Ah çok güzel. Hadi, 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 hadi.
Ne?
E hadi.
Ha takacak mı şimdi?
E tabii tabii hadi.
Dur.
Ay çok heyecanlandım. Hocam benim ya. Nasıl düşünür beni?
Oo, bu bildiğin böyle orta çağ zırhı gibi.
Süreyya, benim kocam büyük düşünür, büyük yaşar.
Bravo.
Ah kocam, ah aşkım. Oh, ay. Ee, nasıl olmuş?
Bayağı kro oldu.
Ah Süreyya, ne dedin sen? Zirvedeyim de seni duyamıyorum. Bu kaç para sen biliyor musun?
Yo.
Ee, eltim. Çok güzel olmuş. Yani böyle insan gözünü alamıyor, o derece güzel olmuş yani.
Ya ah çok mersi eltim. Darısı başına. Kocam.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.